Genç insanımız merdiven düşmesi sonucu beyin kanamasıyla Gönen'den hastanemiz acil servisinden kabul edildi. Yoğun bakıma alındı. Beyin cerrahi uzmanlarımız tarafından opere edildi. Fakat ne yazık ki hastamızı kurtaramadık. Ayın 4'ünde 13.30 civarlarında beyin ölümü gerçekleşti. Ve aile organlarının bağışlaması için kendisiyle görüşmeler yaptık. Annesi ve babası organlarını bağışladılar. Bunun üzerine gerekli işlemlerden sonra birazdan Ege Üniversitesi'nden kalp ve akciğer nakli için, Bursa Acıbadem Hastanesi'nden karaciğer nakli için, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden böbreklerin nakli için, Balıkesir Üniversitesi'nden Tıp Fakültesi'nden kornea nakli için ekiplerimiz hastanemize gelecekler ve genç insanımızın organlarını 7 ayrı hayata tekrar, 7 ayrı kişinin hayata tutunmasını tekrar sağlayacaklar.